Şair Tevrizi'den bir eser alalım.
Teşekkür ederim. Oldum diyeceğim ben de. Ne olmuşum onu anlatacağım.
Hadi bakayım.
İçimdeki ilham coştu parladım. Ben duygularımın uşağı oldum. Aldım kalemimi, onu harladım. Karanlık gönlümün ışığı oldum, ışığı oldum. Her zaman doğrudan yanadır sözüm. Gerçek dost olanı arıyor gözüm. Yazarak derdime bulurum çözüm. Yazdığım sözümün aşığı oldum, aşığı oldum. Şiir yazıyorum, bilimdir dalım. İlimle yürürüm, olamam zalım. Şairim, yazarım, böyledir halım. Ekmeğim aşımın kaşığı oldum, kaşığı oldum. Tevrizimde mutlu akar gözyaşım. Eğri olmaz benim kipriğim kaşım. Her zaman dik durur, eğilmez başım. Ben kendi kendimin maşuğu oldum. Ben kendi kendimin maşuğu oldum.
Ağzına yüreğine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Kalemin daimi. Evet, Ozan'ımız Tevrizi'den bir eser alan bakalım ne diyecek o bize?
Tevrizi Hüseyin Kartal abimiz çok sevdiği bir şiirimin sonunu çok seviyor.
Evet.
Çok güzel bağlamışım bacı diyor.
Anladım vallahi.
Eşimi de anlatan bir şiirimle sizlere sesleneceğim canlar.
Kim ne derse desin.
<laughs> Yardan destek diyeceğim.
Vazgeçin.
Çünkü eşim bana her şekilde destek oluyor. Emeğine yüreğine sağlık.
Teşekkür. Tabii tabii olacak, ne demek? Tabii ki olacak.
Her zaman yanımda, onun yokluğu bana acı verir. Yanında olmaktan mutluyum.
Sıkıysa olmasın.
<laughs> Menajer olmak kolay mı?
Teşekkür ederim.
Evet.
Ben de yanında olmaktan mutluyum. Tabii devam et.
Yar ile yürürüz ilim yolunda. Yokuş olan yollar düz gelir bize. İlhamla coşarız bilim dalında. Şiirler yazdıkça hız gelir bize, hız gelir bize. El ele koşarız, durmaz hızımız. Name ile dolu bizim sözümüz. Dokunsak tellere coşar sazımız. Okşar yürekleri, haz gelir bize, haz gelir bize. Bal tadını verir yarın sözleri. Aslı kerem bilir dostlar bizleri. Azıcık görmese arar gözleri. Sevgiyle bakılsa göz gelir bize, göz gelir bize.
Tevriz'i der yarın, can kattın cana. Destek verdin, minnet duyarım sana. Sevdiğim hakkını helal et bana.
Helal olsun, helal olsun.
Kim ne derse desin, vız gelir bize, vız gelir bize.
Evet, ağzına kalemine yüreğine sağlık. Teşekkür ediyoruz.